Selamünaleyküm değerli tesbih sever arkadaşlar, abilerim, dostlarım, arkadaşlarım. Bugün yine menümüzde çok güzel tesbihimiz olan fiberlerimiz var. Yeni geldi fiberlerimiz de bana. Genellikle istek üzerine ve e, sorular üzerine gittim. Fiberleri tekrardan geri getirdim ama bu fiberler gördüğünüz normal dışarıda satılan beş liralık on liralık fiberlerden değil tabii ki. Bunlar gerçekten usta işi ve kaliteli olan fiberler. Alman fiberleri bu sefer yerli fiber sipariş vermedim. Çünkü yerli fiberleri o kadar hızlı satılmadığı için ve o kadar beğenilmediği için yerli fiber vermek istemedim. Daha fazla fiberim var. Daha fazla e, siparişim, yani duvarda astıklarım da var. Ben şu an video için çektim. Tabi buradan e, isteyen arkadaşlara duyurulur. E, Instagram adresi Mostespih'ten takip ederek oradan bu fiberlere sahip olmak isteyebilirsiniz. Gerçekten piyasanın epey bir altına vereceğim ürünlerdir bunlar. Yani bana gelişine sadece beş on lira bir kar koyacağım. Belki onu da koymayacağım. Yani öyle bir şey vereceğim. Çünkü fazlasıyla sipariş verdim sizler için. İstek çok olduğu için. Gerçekten kullanımı, çekimi çok güzel olan ürünler. Şurada hemen bol olduğu için şuradan ayarlayabiliyorsunuz iplerini. Bir de şu an biraz yağlı. Gönderen abi sağ olsun yağ sürmüş fazlasıyla, ceviz yağı. Çakır çakır çekilip de renk alan ürünlerdir bunlar. Daha önce bunların hafiften vitrinde durup da renk almış ürünleri vardı. Onları da sağ olsun hani isteyen arkadaşlar sahiplendiler. Şimdi bu ürünleri bilerek böyle getirdim ki hiç renk almamış bir şekilde. Bunları siz renk aldıracaksınız. Size özel olacak. Alman fiberi bu yüzden seviyorum. Alman fiberini bazı arkadaşlarımız doğal olarak biliyor. Bir ağacın meyvesi, bir ağacın gövdesi olarak biliyor da ama o öyle bir şey değil. Bunlar da bazı maddelerin karışımından ortaya çıkan ürünlerdir. Bu kuka gibi biraz daha vişne rengine dönüp oradan siyahlaşan bir üründür. Şöyle göstereyim. Çekimi gayet keyifli. Bir bize böyle kapsül tarzı, bir yumurta tarzı, bir de kesme tarzı geldi. Kesme severleri unutmadık bu sefer. Geçen sefer unutmuştuk. Sadece iki tane kesme getirttirdik. O da tak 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 bitti hemen hızlı bir şekilde. Kesmesi ayrı güzel, kapsülü ayrı güzel. Tabii kesmeyi o kadar uzun çekemezsiniz. Çünkü genellikle ele batar ama bu tam kesme değil. Şuraları ovalleşmiş bir kesme. Gerçekten çok hoşuma giden bir ürünler. Bunlardan bir tanesini kendi koleksiyonuma ayırdım. Tabii kendi koleksiyonuma ayırdığım yumurta kesim oldu. Kapsüle yakın bir yumurta kesim. Günlük kullanım için çok ideal bir tespihler ve e, eldeki mikrobu falan kırıyor diyorlar ama tam olarak bunun hakkında bir bilgim yok. Kuka gibi değil. Kuka sonuçta bir ağacın meyvesinden olan bir şey, doğal bir ürün ama fiberler doğal bir ürün değil. Fiberle kukayı çok karıştırıyorlar. Bunu karıştırılmamasını istediğim için böyle bir tekrardan fiber videosu çektim. Yeni gelen doğal taş ve farklı ürünlerim de var. Tabii onların da sırayla videosunu çekeceğim. Bu aralar fazla video atamıyorum. Atamamamın nedeni de bir tık yoğunluğum var. Tabii iki tane işle uğraştığım için. O yüzden bir tık yoğunluk oluyor.
Şimdi bir de bu fiberlerde yapılan hataların bazılarını anlatacağım size. Fiberlerde ya da kukalarda çek, çekim tarzımız şöyle hızlı hızlı olduğu için şöyle direkt tak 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 çektiğimiz için tesbih buraları olduğu gibi renk alıyor ama şu iç kısımları renk almıyor. Bunu nasıl daha hızlı bir renk aldırabiliriz ya da nasıl iç kısımlarını renk aldırabiliriz? Şu şekilde tuttuğumuzda içini de, iç kısmını da, iç kısmını da severek renk aldırabiliriz. Bu arada e, Trendyol'a da girdim. Trendyol'a girip de Mos Tesbih yazarsanız oradaki ürünlerimi de oradaki e, farklı ürünler de satışa geçtim orada. Oradan beni takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Takip de edebilirsiniz rahat bir şekilde. Fiberlerde anlatabileceğim fazla bir şey yok. E, fiberin hangi malzemeden ya da nasıl bir malzemeden yapıldığını sizlere anlatsam tam olarak sizler de benim gibi anlamayacaksınız. Bizler yemek yapmayı bilmeyen gurmeleriz. Çoğumuzdan bahsediyorum. Ustalarımız yapar, bizler kullanır, keyif alırız diyorum. O yüzden ben de genellikle soruyorlar abi sendeki ürünler diğer e, ürünlerden daha güzel, niye daha güzel diye. Ben kendi şahsi koleksiyonuma nasıl alıyorsam satmak için de onları alıyorum. O yüzden gidip de bir toptancıyla anlaşıp yirmi otuz tane, yüz tane, iki yüz tane tesbih almıyorum. Piyasada dolaşıyorum, Facebook'ta dolaşıyorum ya da diğer yerlerde dolaşıyorum. Bulduğum toptancılarda gerçekten hoşuma giden ürünler varsa onları toplamaya özen gösteriyorum. Diğer türlü bu hayat çekilmez, çekilmez. Tesbih çekilir, hayat çekilmez. Bunların ölçüleri farklı farklı olduğu için sizlere böyle farklı farklı ölçülerde koydum tespihleri. Benim gerçekten hoşuma giden ürünlerden biri oldu. Başka fiber konusunda anlatabileceğim, daha önceki videomda zaten fiberi fazlasıyla anlattım. O da yine az kısa bir video oldu. Çünkü fiberde öyle ahım şahım bir anlatabilecek ürün yok. Fiber kullanımı güzel olan, çekimi güzel olan bir ürün. Ha, bazıları tabii bunun arasında bir kavga dönüyor. Kanserojen madde midir, sıkma kehribarı gibi midir falan diye. Bunun hakkında tam bir bilgim yok ama hani kanserojen o kadar bir madde var ki hayatımızda zaten. İçtiğimiz koladan tutun, sigaradan, ondan sonra yediğimiz yemeklerden, dışarıdan yediğimiz yemeklerden tutun her şeyde kanserojen madde olduğu için bir tespitte mi var diyorum ben bu bana söyleyenlere. Bir tespitte mi var diyorum. Bir de bunların renk alma süreci de çok tatlı oluyor. Tabii hemen renk almıyor. Ortalama üç ile beş ay içerisinde renk alma süreçleri başlıyor. Bunlar tabii beş altı yıl içerisinde simsiyah hale geliyor. Simsiyah hale geliyor dediğimde ben üniversite zamanlarımda, gerçekten üniversite zamanlarımda şu tarz bir fiber görmüştüm. Bu renkte bir fiber görmüştüm. Cezaevine göndermiş ilk aldığında, bu renkteymiş gerçekten. İlk aldığında cezaevine göndermiş. Cezaevinde yedi buçuk sekiz yıla yakın kalmış. Adam bir de şuralarına falan da gümüş yaptırmış cezaevinden gelince püskülünü falan gümüş yaptırmış. Elime aldığımda gerçekten hala onun keyfi, e, daha üniversite zamanlarımda diyorum, kaç yıl geçmiş aradan, altı, üç, daha dokuz yıl geçmiş. Matematiği de yapamadık tam. E, Doğru. dokuz yıl geçmiş. dokuz yıldır e, o kullandığım bir, bir hafta falan bana vermişti. Kullanmıştım arkadaşımdan. Gerçekten çok keyifliydi. Fiber kullandıkça keyiflenebilen bir ürün. Üzerindeki hatalarını, bıçak izlerini ya da e, imalattan çıkan hatalı ürünlerini el zımparasıyla zımparalayarak, zımpa söyleyemedim, zımparalayarak yapabilirsiniz. Gerçekten dehşet bir ürünler. Bunların fotoğraflarını da Instagram'da Moz Tesbih sayfasına atacağım. İsteyen varsa oradan bakıp inceleyebilir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinizi çok ama çok seviyorum.